Şşt. Sessizce dinleyin. Beyninizi, ciğerlerinizi, midenizi ve hatta kalbinizi dinleyin. Bu muazzam çalışan fabrikadan en küçük bir ses duyabiliyor musunuz? Hiç düşündünüz mü? Yeryüzündeki en yüksek ses nedir? Meteor düşmesi, hidrojen bombası, atom bombası. Hiçbiri değil. Önce gelin hep beraber sesler nereden başlıyor ve nereye kadar gidiyor? Duyduğumuz en yüksek ses nedir? Buna bakalım beraber. Sıfır desibelden başlayalım. Sessizliğin merkezi. Şimdi gözlerinizi kapatın ve beş saniye düşünün. Uzayın merkezinde süzülüyorsunuz ve duyabildiğiniz en küçük bir ses yok. Varsa da kulaklarımız bu sesleri almaktan aciz. Biraz daha gerçekçi düşünelim şimdi. on desibele çıkalım. Bir ormandasınız ve yürüyorsunuz bir sonbahar günü. Kimsecikler yok etrafta. Hani o yapraklardan duyulan rüzgarın esmesi sonucu ortaya çıkan bir hışırtı var ya, işte bahsettiğimiz o hışırtı sadece on desibel. Tırmanış devam ediyor yukarıya doğru. Bir arkadaşınızın dedikodusunu yapıyorsunuz. Ve işin kötüsü dedikodusunu yaptığınız kişi tam olarak yanınızda. Bundan dolayı diğer arkadaşınıza fısır fısır bir şeyler anlatıyorsunuz. İşte bu fısıltı tam yirmi desibel. Saat kaç? Bundan ses çıkmaz tabii. Hani şu eski saatler vardır ya, sesiyle bizi gıcık eden. İşte uykumuzu bölen ve sesiyle bizi mahveden o saatin çıkardığı ses yalnızca otuz desibel. Ne kadar da tahammülümüz az değil mi? Az önce bir ormana gitmiştik. Bir sonbahar günüydü. Şimdi ise sıcak ve güzel bir yaz olsun. Ve kuşlar cıvıldıyor etrafta. Kuşların duymuş olduğunuz bu sesi yalnızca kırk desibel. Hay Allah, güneşli hava bir anda kayboldu. Ve yağmur damlaları yağmaya başlıyor üstünüze. İşte duymuş olduğunuz bu yağmur taneleri, bizi huzura kavuşturan bu ses yalnızca elli desibel. Az önce size huzur veren o yağmur sesi ıslanmanıza sebep oldu. Ve sizi bu zor durumdan kurtarmak için karşıdan gelen birini görüyorsunuz. En yakın arkadaşınız. Arkadaşınızla başlıyorsunuz sohbet etmeye ve arkadaşınızla aranızda geçen bu sıcak sohbetin çıkarmış olduğu ses yetmiş desibel. Artık yavaşça yükseltelim sesi. yetmiş desibel seviyesine geldiğimizde arkadaşlarınızla bir kafede oturduğunuzu hayal edin. Hani arkadaşlarınızı duymakta zorlandığınız o ses var ya, işte sadece yetmiş desibel.
Trafikte arabayla yolunuza devam ederken yanınızdan çok hızlı bir şekilde motosiklet geçtiğini düşünün. Bazıları için zevk, lafım yok. Ama bazıları için işkence olan bu ses sadece seksen desibel. İş makinesi izlemeyi sever bizim insanımız. Öyle ki Oscar almış film gibi saatlerini harcar böyle durumlarda bazen. Fakat bazı iş makineleri var ki bırakın saatler harcamayı, dakika bile tahammül edemeyiz. İşte bahsettiğim bu ses sadece doksan desibel. yüz desibel sesi duyunca doksana neden bu kadar itiraz ettik diye hepiniz düşüneceksiniz muhtemelen. Hayatımızın artık ayrılmaz bir parçası olan metrolar var yani. İşte onların durağa girerken çıkarmış olduğu ses yüz desibel. Geldik ruhun gıdası olan müziğe. Bu müzik türü kimine göre gıda, kimine göre ise adeta bir ceza. Rock müzik. Nasıl yapıyorlardı? Rock müzik konserinde ortalama olarak ortaya çıkan ses yüz on desibel civarında. Hiç ağaç keserken kullanılan elektrikli bir testere gördünüz mü? Elektrikli olması sakın sizi aldatmasın. Zira çok sessiz bir alet değil. İşte duymuş olduğunuz bu ses yüz yirmi desibel civarında. Yine trafikten bir durumdan bahsedelim. Muhtemelen hepinizin aklına korna sesi geldi. Fakat bahsedeceğim sesin yanında korna sesi bile çok masum kalacak. Polis ve sağlık arabalarının çıkardığı siren sesi var ya, işte o ses yüz otuz desibel. Yoruldunuz biliyorum. O yüzden birazcık yukarıya doğru atlayacak olursak ve yüz elli desibelden bahsedecek olursak aklımıza Elon Musk gelecek. E, dolayısıyla roketler. Bir roketin kalkış esnasında çıkardığı ses yüz elli desibele eşit. Şimdi iyice yükseltelim sesi ve iki yüz desibele ulaşalım. İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları bahsettiğim desibele karşılık gelecek. Kulaklarımızı sağır eden o ses iki yüz desibel. Ve geldik listenin en yüksek sesine. Dünyada şimdiye kadar kaydedilmiş en büyük desibel. E, nükleer bomba değil dedik. Roketler de değildi. Peki ne olabilir? Krakatoa yanardağını duyanınız var mı hiç? Endonezya'da bir dağ burası ve bin sekiz yüz seksen üç senesinde öylesine korkunç bir patlama gerçekleşti ki bu dağda dünya tarihine geçti bu ses. Tam iki yüz seksen altı desibel.
Şöyle izah edeyim bunu. Endonezya'da bulunan bu dağ patladığında dört bin altı yüz kilometre ötede bulunan Madagaskar'a yakın küçük bir adada bu patlama duyuldu. Daha açık ifade etmek gerekirse şunu söyleyebiliriz. Şayet bu dağ ülkemizde bulunan Ağrı'da patlamış olsaydı İngiltere'nin başkenti olan Londra'da bu patlama duyulacaktı. En başta hatırlar mısınız? Organlarımızdan bahsetmiştim. Fakat bahsetmediğim bir ses var ki içimizde, ona kulak verdiğimiz zaman dünyanın en iyi insan olma şansını yakalıyoruz. Aksine ona kulaklarımızı kapadığımızda kalbimiz tamamen kapanıyor dünyaya. Vicdanımızın sesi. Şayet kulak verecek olursak vicdanımızın sesi Krakatoa'da patlayan yanardağdan bile daha yüksek çıkar. Yeter ki kulak verelim.